Marionette çizgilerinden mi şikayetçisiniz? Nasolabial çizgileriniz mi var? Hadi hep birlikte çeşitli egzersizler ve masajlar yapalım. Marionette çizgilerinin nedeni buradaki kasların kısalması, üstteki kasların uzaması. Burası kısalıp burası uzadığı için yan tarafları aşağı doğru görünüyor. Nasolabial çizgileri içinse yine buradaki kaslar kısalıyor. Buradaki kaslar da güçlü olmadığı için onlar da bu tarafta uzuyor, yanlara doğru olan. Onlar da bu tarafa doğru gelince buradaki çizgilerimiz artmış oluyor. Bu sorunlarımızı nasıl halledeceğiz derseniz, üstteki yanak kaslarını hem yana doğru hem yukarı doğru güçlendireceğiz. Alttaki kasları da esneteceğiz. Boynumuzun kaslarını da hem esneteceğiz hem güçlendireceğiz ki yüzümüz hem yanlara hem yukarı hem aşağı doğru çekilmiş olsun. Şöyle bak, bakalım, biz bunları böyle bu şekilde toplamış olsak hiçbir tane <laughs> kırışık olmayacak. Ben altmış iki yaşındayım. Ee, zaman zaman yıllardan beri çeşitli egzersizler ve masajlar yapıyorum ama buna rağmen yirmili yaşlardaki cildim gibi değil cildim. Kendi yaşıma göre daha genç göründüğümü söylerler. Kendim de öyle düşünürüm ama yirmili yaşlardaki yaşımız gibi değil. Bizim şu anki halimizden daha iyi bir duruma gelebilmemiz için yanak kaslarını her yöne doğru çalıştırıp güçlendirmemiz gerekiyor ki e, kaslar geri doğru çekilsin bir şekilde bizim buradaki çizgilerimiz azalsın veya yok olsun. Yüz masajı veya yüz egzersizlerine başladıktan sonra ne kadar sürede faydası olur demişsiniz. Biz cildimizi elli yıl veya altmış yıl kullandık. Cildimizin bu hale gelişi uzun bir süre aldı. Onun için kısa sürede düzelmesini beklememeliyiz. Hepimizin cildinin yapısı değişik, cilt kalitemiz değişik, yaşam şartlarımız değişik, beslenmemiz, genetik durumumuz her birimizin farklı farklı olduğu için aynı gün bile başlasak egzersiz veya masajlara aldığımız sonuçlar farklı olacaktır. Ama egzersiz veya masajlara başladıktan sonra cildinizdeki değişimi yavaş yavaş görmeye başlarsınız. İlk önce bir fotoğraf çekin. Daha sonra bir yıl sonra tekrar fotoğraf çekin. Aradaki farkı görebilirsiniz. Sırt üstü bir yere yatıyoruz. Başımızı yattığımız yerden dışarı çıkarıyoruz. Sarkıtıyoruz oradan. Olabildiğince geri yapıp esnetiyoruz. Sonra yukarı doğru kaldırmaya çalışıyoruz başımızı.
Bu egzersiz hem boyun kaslarını esnetecek hem bu bölgenin kaslarını güçlendirecek. Başımızı aşağıya doğru sarkıtıyoruz. Hem bu bölüm gerilmiş oluyor hem yukarı kaldırırken şurası, buradaki kaslar çalışmış oluyor. Bunu on kez yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bütün yüz kaslarımızı aktive etmek için ağzımızı olabildiğince açıyoruz ve kapatıyoruz. Bunu on kez yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ağzımızı açıyoruz. Alt dudağımızı içeri alıyoruz ve buradaki kaslara masaj yapıyoruz. Bu buradaki kasların uzamasını sağlayacak. Bu bölgenin kaslarını esnetmek için başımızı yana çeviriyoruz. O tarafa doğru eğiyoruz ve masaj yapıyoruz. Bu şekilde. Burası esnediği zaman bizim boynumuz daha rahat hareket eder. Cildimiz beslenir. Ama siz kendiniz normalde yaptığınızda otuz saniye yapın. Şimdi bu tarafı çevireyim. Başım biraz eğeyim. Şöyle masaj yapayım tekrar.
Yalnızca güzellik için değil, daha iyi hissetmek için de bu masajları yapabiliriz. Parmaklarımızı çekiç şeklinde kıvırıyoruz. Bu noktalarını burnumuzun kenarına koyuyoruz. Masaj yapıyoruz oraya. Buraya masaj yapmak bu bölgedeki kasların aktive olmasını sağlar, yüzümüzün rahatlamasını sağlar. Oradaki kan dolaşımı artar, yüzümüz beslenir. Biraz sonra yapacağımız egzersizleri yaparken de daha rahat egzersiz yapmış oluruz. Siz otuz saniye yapın. İki parmağımızı kıvırıyoruz, V şekline getiriyoruz. Elmacık kemiklerinin altına koyuyoruz ve orada sallıyoruz. Bunu yapıyor olmamız bizim yüzümüzün bu bölgesindeki gerginliklerin giderilmesine yardımcı olur. Ve bizim daha iyi hissetmemize yardımcı olur. Oradaki kan dolaşımı artar. Burada bunu böyle sallayın. Dudaklarımızı kapatıp büzüyoruz. Mum üflermiş gibi üflüyoruz. Bunu yaparken gösteriyorum. Buralarımızda kırışık oluyor. O oluşmasın diye ben yana doğru yanaklarımı geri çekiyorum. Bu şekilde on kez yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çene kaslarımızı güçlendirmek için iki elimizi üst üste koyalım çenemizin altına. Elimizle yukarı iterken çenemizle de aşağıya doğru bastıralım. on kez yapalım.
Buradaki kasların güçlenmesine yardımcı olmak için gülümsüyoruz. Ağzımızı açıyoruz. Dudaklarımızı birbirine yanaştırmaya çalışırken E, I, Ö, Ü seslerini çıkartıyoruz. Burası kırışmasın diye ben yana doğru çekiyorum. E, I, Ö, Ü. Tekrar. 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 E, I, Ö, Ü. E, I, Ö, Ü. Tekrar. E, I, Ö, Ü. E, I, Ö, Ü. E, I, Ö, Ü. Tekrar. E, I, Ö, Ü. Buradaki kasları güçlendirmek için gülümsüyoruz. Ağzımızı sıkıca kapatıyoruz. Orada ona kadar sayacağım ben. on kez yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şuraları acıdı. Yana doğru bu egzersiz yaparken yana doğru gülümserken geriyoruz. O da buraların acımasına sebep oluyor. Rahatlatmak için yine işaret parmaklarımızı çekiç gibi yapalım. Yanlara doğru çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu bölgedeki kasları esnetmek için başımızı yana doğru döndürüyoruz. Alt çenemizi öne getiriyoruz, geri çekiyoruz. on kez yapalım. Bu tarafa döndürelim. Kaslarımız yoruldu. Onun için işaret parmağımızı kıvıralım, baş parmağımızı çenemizin altına koyalım. Bastırarak biraz böyle yana doğru çekelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yine bu bölgedeki kasları güçlendirmek ve yanak kaslarını güçlendirmek için gülümsüyoruz. Ağzımızı kapatmaya çalışıyoruz. Dudaklarımızı birbirine yanaştırmaya çalışıyoruz ve on saniye bekliyoruz orada.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Parmaklarımızı işaret parmağımızla orta parmağımızı şakaklarımıza koyuyoruz. Dudağımızı öne doğru getirerek O diyoruz. İ diyoruz sonra. Bu hem esnetmeyi hem kasları çalıştırmayı sağlıyor. O, I, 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 O, I. Ağzımızı kapatıyoruz. Dudağımızın bir köşesini yana doğru çekiyoruz. Burada kırışıklık oluşmasın diye ben elimle yana doğru çekiyorum. Asimetri oluştu biraz. Burası yukarı kalktı, burası aşağıda. Bu tarafa yapalım.
Buradaki kasları güçlendirmek için bir egzersizimiz var. Gülümsüyoruz. Üst dudağımızı yukarı doğru kaldırıyoruz. Üst dişlerimizi göstermeye çalışıyoruz. Burada kırışıklık olmasın diye ben biraz yana doğru çekiyorum. on kez yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Dudak çevremiz yoruldu. Şimdi şu bölmeyi, bölümü peçetenin arasına alıyoruz. Şu şekilde sallıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Öbür tarafa yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yanak kaslarını güçlendirmek, onları böyle yukarı doğru çekerken buradaki çizgileri azaltmak için bir egzersiz var. Parmaklarımızı V şeklinde yapıyoruz. İşaret parmağımızı kulağımızın önüne, orta parmağımızı burnumuzun yanına koyuyoruz. Bastırıyoruz. Gülümsüyoruz. Bu parmaklarımız dumbbell görevi görüyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yüz kaslarımızı çimdikleyerek bitirelim. Buraları çalıştırırken kaslarımız yoruldu. Hem onları dinlendiriyor ve cilt yüzeyindeki kan dolaşımını artırmış oluyor. Bunu bu şekilde ufak ufak çimdiklemeler yapalım.
Eğlenceli de oluyor aynı zamanda. Katıldığınız için, kendinize yatırım yaptığınız için hepinizi kutluyorum.